Basının değerli mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarım. Efendim buraya tam bir sene önce geldik. Çok değerli kardeşimiz Hayrettin Elmas Bey'le. Yine bugünkü gibi beni şurada karşıladınız. Güzel güzel pankartlar önüme astınız. En önündeki pankart da ilçe olmak istiyoruz diye bir pankarttı. Ondan sonra belediye başkanınız eksik olmasın. Zorla çıkardı beni, orada da konuşturttu. Dedi ki bize ilçe olmak sözünü vereceksin dedi. Ben o tarafa baktım, çare yok. Bu tarafa baktım, çare yok. Kalktım mikrofonda dedim ki bakın dedim, ben buradan yetiştim. Bana palavra atmayı öğretmediniz. Bir şeyden %100 emin olmadan söz vermeyi öğretmediniz. Onun için ben size %100 ilçe olma sözünü burada veremem, özür dilerim dedim. Ama bunun için gayret gösteririm dedim. Ve oradan köye doğru gittik. Biliyorsunuz konuşmayı yaptık, köye doğru gittik. 2 saat sonra geldik belediye başkanının odasında çay içiyoruz. Ankara'dan telefon. Köprübaşı'nın ilçe olma kararı Bütçe Plan Komisyonu'ndan çıktı, meclisin genel kuruluna geldi. Şimdi herkes ben yaptım zannetti. Sabahleyin geldi, telefon etti, Ankara'ya telefon etti. Ve Allah utandırmadı. Bir sene sonra, bir seneyi de bulmadı. Yüce Meclis'te öncelik, meclis, burası krallık değil. Meclis karar veriyor. Biz şimdi getirdik meclise bir karar. Dedik ki Köprübaşı'na şu kadar para vereceğiz. Ve mecliste 450 tane milletvekili var. Ben bir tanesiyim. Derlerse ki ya olmadı derlerse ben mahcup duruma düşeceğim. Ama gelin size bir hikaye anlatayım. Bundan 2 sene önce bir yere gittik. Bir fabrikaya götürdük. Doğuda bir fabrika. Fabrikayı ziyarete gittik. Fabrika kapanmış. Ve bir türlü açamıyorlar. Bir türlü faaliyete başlatamıyorlar. İflas etmiş fabrika. Devletin fabrikası. Yani devlet DESİAP'ın ortak olduğu bir fabrika. Bir baktım şu elektrik direğinden şu belediye binasına kadar bir pankart. Sayın Bakanımız hoş geldiniz. Böyle büyük pankart ben hayatımda görmedim.
Yalnız tabii Köprübaşı'lı olması bile biraz da kurnazlığımız var. Dedim bunu kaçıncı kere astınız buraya dedi. Dediler ki utandılar yani 6. kere astık. Yani her gelen zannediyor kendisi için asmışlar onu. Fakat onlar da kurnaz. Köprübaşı kadar değil ama onlar da kurnaz. Dediler 6. kere astık. İndirin onu bana verin dedi. Paketlediler, arabanın arkasına koyduk. Ya dedim bu fabrika çalışacak ya bu pankart asmanıza gerek yok dedi. Yine orada utanmadık. Allah utandırmadı. O fabrika bugün çalışıyor ve ihracat yapıyor. Şimdi size bir teklifim var, ben söz vermiyorum. Şu pankartı sökün, arabanın arkasına atın. Bir daha da asmayacaksınız buraya. Gerçi en son o arabanın bagajına attığım pankart kadar büyük değil ama bu da idare eder. Değerli hemşehrilerim, burada tabii çok konuşmam mümkün. Buranın çok tatlı hatıraları var. İnsan tabii onlara dönünce gözleri yaşarıyor. Buranın dağlarında yalın ayak gezip çobanlık yaparken, ot taşırken, sekilerin toprağını sepetle yukarıya taşırken, ineklere ahırda yav yaparken bunları insanın unutması mümkün değil. Bu bize alın terinin, çalışmanın değerini öğretti. Belki ileriki hayatımızda ne başarabildiysek, ne gayret gösterdiysek burada edindiğimiz ahlakın, terbiyenin %90, %99 katkısı vardır. Okullardan da bir şeyler aldık ama önemli olan insanın çocukluğunda aldığı terbiyedir, çocukluğunda aldığı eğitimdir ve çocukluğunda tattığı o çalışma zevkidir. Çalışmadan zevk almayı, bir şeyler yapmanın, sonuç elde etmenin getirdiği manevi tatmini ben burada öğrendim. Ve Köprübaşı'nın benim üzerimde çok büyük emeği vardır. Ben şurada otururken çocukların gözlerine bakıyorum. Hepsi Allah'a şükür gözleri fıldır fıldır. Hepsi çok zeki. Ve bizim görevimiz, buradan da yetişmiş bir insan olarak bizim görevimiz bunların yetişmesine, memlekete, millete daha faydalı olmasına yol açmak, önlerindeki engelleri aşmak. Bu bizim vicdan borcumuz, bu namus borcumuz. Bu parti meselesi de değil, bu memleket meselesidir. Bu konuda ne yaparsak sevap hanemize yazılır. O açıdan hiçbir Endişe duymayın. Burası için gerekli neyse, çünkü burada torpil iltimasından öte bir şey var. Yaptığınız her şey memlekete hayırlı, millete hayırlı olur. Bu bakımdan yine dediğim gibi vereceğim tek söz, bütün gayretimle, bütün enerjimle size hizmet etmek için çalışacağım. İnşallah Allah utandırmaz. Son bir şey daha söyleyeyim. Eyüp kardeşimiz de çok güzel değindi. Burada ufak yerlerde dedi çok fazla didişme olur. Gerçekten öyle. Memlekete gidince gerçekten birbirimize çok gurbete gidince birbirimize çok sahip oluyoruz da burada birbirimizi biraz hırpalıyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, mecliste muhalefetle iktidar biz de o kadar birbirimizi hırpalamıyoruz. Yani mecliste onlardan, yani bizim muhalefetle geçinmemizden daha kötü birbirinizi hırpalıyorsunuz burada. Şimdi benim söyleyeceğim bir şey var. Nüfus arttı bakın, hiç şey yok. Mezarlıklar kalabalıklaştı artık. Eskisi gibi bir mezar orada, öbürü mezar orada değil. Onun için siz siz olun, biz biz olalım. Çok fazla birbirimizle kavga etmeyelim. Çünkü bir gün sonra bu dünya fani, yan yana kavga ettiğimizde yan yana yatma ihtimali var. Onu hiç unutmayalım. Nüfus kalabalık. Değerli hemşehrilerim, bugün burada ilçe olma vesilesiyle hepinizi büyük mutluluk, büyük bir heyecan hissediyorum. Bu heyecanı devam ettirmemiz lazım. Bu heyecanı buranın vatandaşına, özellikle buranın gençlerine ve çocuklarına aşılamamız ve buranın Türkiye'nin en iyi yerlerinden memlekete ve dünyaya örnek gösterebileceğimiz bir yerlerinden olması için hepimize büyük görevler, büyük sorumluluklar düşüyor. Ben üzerime düşen sorumluluğu sonuna kadar yerine getirmek için gayret göstereceğim. Sizden de aynı şeyi bekliyorum. Tekrardan ilçe olmanız hepimize, hepinize, memlekete ve millete hayırlı olsun. Saygılarımı arz ederim.